Arı Mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim, bugün memleketimden bir tarifle geldim. Burdur'un ceviz ezmesi. İnanılmaz lezzetli, vitamin dolu, enerji dolu bir tarifle geldim. Buyurun tarifimize geçelim. 3 su bardağı şekerimiz var. 200 milimlik bardak kullandım. 2 su bardağı ılık suyumuzu ilave ediyoruz. Şekerimiz eriyene kadar ara ara karıştıralım. Şerbetimiz kaynadıktan sonra kısık ateşte 12 dakika kaynatıyoruz. Koyu kıvamlı bir şerbetimiz olması gerekiyor. Şerbetimiz kaynadı. Şimdi diğer malzemelerimiz 3 su bardağı irmiğimiz var. 3 su bardağı cevizimiz var. İrmiğimiz iri boy. Cevizleri de ben robottan geçirdim. Daha iri cevizlerde, parça cevizlerde kullanabilirsiniz. Şerbetimiz kaynadı. Kıvamı bu şekilde olacak. Koyu kıvamlı bir şerbetimiz olması gerekiyor. Kaynamakta olan şerbetimize irmiğimizi ilave ediyoruz. Hemen altını kapatıyoruz. Kaynar şerbetimize irmiğimizi buluşturuyoruz. İrmiğimizi pişirmeyeceğiz. Kaşık yardımıyla eze eze kıvam aldıracağız. Hemen altını kapatıyoruz. Karıştıralım. Cevizlerimizi ilave edeceğiz. Cevizlerimiz de yağını salacak. Şerbetimiz, irmiğimiz, cevizimizin yağı hepsi birlikte buluşup muhteşem lezzetli ceviz ezmemiz ortaya çıkacak. Ceviz ezmemizin tarihi 300 yıl öncesine dayanıyor. Çok eski bir tarif. Cevizle beraber de karıştırıyoruz. Eze eze. Bu şekilde karıştıra karıştıra ben ocağın üzerinden yere koydum. O şekilde eze eze yaptım. Bu şekilde kaşıkla karıştıra karıştıra tamamen koyulaştı arkadaşlar. En zor kısmı bu kısmı zaten. Bir 20 dakika en az yapmamız gerekiyor. Bak tamamen koyulaştı. Şimdi tabanına su septiğimiz tepsimize tabanını suyla ıslattım. İçindeki fazla suyu döktüm. Şimdi üzerine ceviz ezmemizi ilave ediyorum. Ben küçük boy bir tepsi kullandım. Kalın olsun ceviz ezmem diye. Daha inceyi de yapabilirsiniz. Tamamen damak tadınızla alakalı. Bu şekilde düzeltiyoruz. Dilerseniz merdane yardımıyla da yapabilirsiniz veya spatula, herhangi bir sert cisimle üzerinden basarak düz bir kalıp haline getireceğiz ceviz ezmemizi. Ben bu şekilde bir spatula ile bastıra bastıra şeklini verdim.
Şimdi ceviz ezmemizi en az 3-4 saat dinlendireceğiz. Ben ilk önce üzerine poşet geçirdim. Ben buzdolabında bir gece beklettim. Poşet geçirirseniz ceviz ezmemize çok kurumaz. Kurutmamamız lazım. Evet, şekli bu şekilde. Şimdi poşete koyuyorum ve buzdolabına alıyorum. O şekilde muhafaza edebilirsiniz. Hava geçirmeyen bir kalıba kestikten sonra da şimdi bir gün beklettim. Ceviz ezmemiz dinlendi. Yani 3-4 saatte yeterli gelir. Şimdi istediğimiz büyüklükte ceviz ezmelerimizi kesiyoruz ve sunumunu yapıyoruz. Arkadaşlar ben kestim. Dilediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Sizlere şu şekilde göstermek istiyorum. İnanılmaz lezzetli, enerji bombası bir tarif. Dilerseniz bu tarifimizi bayramlarda yapabilirsiniz. Kahve sunumları için. İnanılmaz güzel oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar çevre köylerde de yapılır ceviz ezmesi. Orada dibek isimliyle adlandırılır. Kısırlık bulgur ve lokumdan yapılır. Dibeklerde döve döve özleştirilir. Yöresel ismi de dibektir bu ceviz ezmesinin. Bu versiyonu Burdur merkezde satılan versiyonu inanılmaz güzel oluyor arkadaşlar. Mutlaka sizler de yapıp deneyin. Çocuklarımız için de inanılmaz enerji veren, lezzet dolu, sağlıklı bir atıştırmalık. Bugünkü tarifim de buraya kadardı. Tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olun, beğeni ve yorum yapın. Bir dahaki tarifte görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.